Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kahvaltılık ekmeğe sürmek için acuka tarifi vereceğim. Bu peynirli olacak arkadaşlar. Benim yine hani yıllardır yaptığım, çok severek, beğenerek yediğimiz bir tarif. Sizlerle paylaşmak istedim. Kahvaltılarda, yemeğinizin yanında acıktığımız zaman ekmeğimize sürüp hemen atıştırmalık olarak yiyebileceğimiz çok güzel, çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. İster misafirlerinizde her türlü tüketebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben önden robot, robotum çok ses yaptığı için burada bir çay bardağı ceviz çektim arkadaşlar. Malzemelerimi söyleyeyim size. Bir çay bardağı ceviz çektim. Bir çay bardağı kadar da bayat ekmek çektim arkadaşlar. İçinde bayat ekmek var. Başka bir şey yok. Cevizle bayat ekmek çektim. Ha bir de sarımsak. İki diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Önden onların iki, üçünü de karıştırdım. Çektim ki de ezilsin, güzelce birbirine karışsın ve lezzeti daha güzel artması için arkadaşlar. Şimdi sırayla salçalarımı, peynirimi, malzemelerimi ekleyeceğim. Sizlere göstereceğim inşallah. Burada arkadaşlar şu tarafta böyle bir tatlı kaşığından fazla biber salçamızın acısı var. Bu tarafta da tatlısı var arkadaşlar. Böyle miktarı tabii ki siz kendiniz ayarlayacaksınız. Az yapmak isterseniz de daha aza düşürebilirsiniz. Fazla yapmak istiyorsanız da bir iki kaşık fazla koyabilirsiniz malzemenizi. Tercih sizin arkadaşlar. Şimdi domates salçası ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da domates salçam var, onları ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, ben birazcık şöyle fazla yapıyorum ki de yaptığım zaman çocuklara da veriyorum, onlar da seviyor. Böyle hani her gün her gün yapmaya gerek yok. Buzdolabımızda da hiçbir şey olmuyor. Bir ay iki ayda cam kavanozlarımıza koyup saklayabilirsiniz. Hiç kesinlikle bozulma falan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Kuru nane ekleyeceğiz arkadaşlar buna. Baharat olarak sadece kuru nane ekleyeceğiz. Buna kuru nane çok güzel oluyor. Acısını, tadını, tuzunu tamamen size bırakıyorum. Miktarı da size ait. Şimdi bunları ben bir karıştıracağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar buradan yakına çekeyim size, bir kaldırayım şöyle göstereyim. Şurada bakın blenderımın üstünden böyle bir çay bardağından şöyle iki parmak eksik zeytinyağım var arkadaşlar. Onu da ekliyorum üzerine. Hem de kolay karıştırılıyor. Böyle yağımızı da ekliyoruz ve tekrardan çalıştıracağım. Evet arkadaşlar. İnanın öyle bir güzel kokular sardı ki şimdi burayı. Şimdi bakın size bir böyle bir göstereyim şöyle bir. Daha peynirimizi falan koymadık. Görüntü, lezzet, kokusu yani muhteşem arkadaşlar. Nanenin falan bir kokusu yani sardı buraları. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimi ekleyeceğim. Beyaz peynirimi. Peyniri falan cevizli, peynirli arkadaşlar, yani her türlü vitaminli yiyeceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık. Arkadaşlar tuz eklemiyoruz. Eğer peyniriniz tuzluysa içine koyduğunuz salçanız, özellikle ev yapımı salçaları çok tuzlu oluyor. Arkadaşlar onları da size söyleyeyim püf noktası olarak. Hani e, tuzlu, fazla tuzlu, tuza dikkat. Böyle bir kase arkadaşlar bir su bardağını doldurur da evdeki benim normal beyaz peynirimden ekliyorum. Kendiniz hangi peyniri kullanıyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Sadece tuzuna dikkat arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunları peynirle birlikte iyice karıştıracağım inşallah. Evet arkadaşlar, karıştırdım ve son olarak bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kimyon ekliyoruz arkadaşlar.
Özelliği güzelce karışması arkadaşlar. İçindeki lezzetlerinin hepsinin birbirine kaynayıp karışması ki lezzetler özleşecek iyice ki de peyniri, cevizi, salçaları, baharatı derken hepsi birbirine girecek ve o kadar güzel bir macun, macun kıvamını alacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezdim. Tamam. Oldu kahvaltılığımız. Şimdi kıvamını size göstereceğim. Bakın kıvamına. Tam macun gibi, yani ekmeğe sürülecek şekilde. Şöyle. Renginin güzelliğine bakın arkadaşlar. Cevizli, peynirli, salçalı, yani var ya, vitamin, lezzet deposu arkadaşlar kahvaltılık. Şimdi ben bunu kavanozuma böyle dolduruyorum. Onu da göstereyim sizlere son olarak. İstediğiniz şekilde ağzını güzelce kapattığınız takdirde arkadaşlar hiç bir bozulma falan olmaz. Çünkü ben bunu yıllardır yapıyorum ve hiç bozulduğunu da görmedim daha. Böyle arkadaşlar kavanozunuza doldurup bakın boy boy evinizde hangi kavanozlarınız varsa büyük küçük. Evet arkadaşlar, bu şekilde istediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Buzdolabınızda duracak. Bunu buraya koyuyorum. Ben bunları şimdi daha başka kavanoz küçüklere de ayırıp çocuklara gönderiyorum arkadaşlar. Onlar da yaptığım zaman yiyor. Çok seviyorlar. Şimdi ben bir de ekmeğime süreyim burada. Size göstereyim. Tuzu çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim salçam tuzlu olmadığı için ben baktım. Tuzu da çok güzel olmuş. Fazla tuzlu da değil. Tam ayarında olmuş. İstediğiniz şekilde Bakın. Böyle bir ekmeğe daha süreyim. Acı isterseniz acılı biberin oranını daha fazlalaştırabilirsiniz. Acı yemek istiyorsanız bir kaşık pul biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da acı salçasını biberin fazla atabilirsiniz bir kaşık daha. Tatlıyı az atabilirsiniz. Bunların hepsi size ait tabii ki. Herkesin damak zevkine göre arkadaşlar. Şimdi tabağıma bakın. Kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Arkadaşlar yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Hepinizin eline, emeğine sağlık. Rabbim sağlıklı, hayırlı, huzurlu, hastalıksız günler diliyorum Allah'ımdan hepinize. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar beğeni, yorumlarınızı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.